Elif zamanımız çok az.
15 dakikada çıkamazsak ne olur?
Hiç iyi şeyler olmaz. Mesela sizi canımın istediği zamana yollar ve sonsuza kadar orada tutar.
Ya arıyoruz ama ne aradığımızı biliyor muyuz Asya?
İşte. Kaçış evlerinden çıkmak istiyorsan her zaman böyle kilitli kutuları açman gerekiyor. Bunda da 4 haneli bir şifreye ihtiyacımız var Elif.
Ama burada ilk seninle birlikteyim.
Tamam hadi 4 haneli bir şifre bulmamız lazım.
Asya sence...
Sence başımıza gelenler Zaman Bozan kitabında çiziliyor mudur? Hani bunlar ne yapsa kitapta çıkıyor ya.
Bu çok doğru söylüyorsun. Tamam şimdi. O zaman İskender'in her şeyden haberi vardır. Ve şu an bizi arıyorlardır. İskender bizi bulur.
Sizi bu evden kurtarabilecek tek şey aklınız. Aklınız varsa acele edin.
Asya, ben bir şey buldum. Bir dakika. 2 tane rakam buldum Asya. 1 ve 9.
Vaktimiz azalıyor. Aramaya devam. Hadi.
Ya bence bir tarih lazım bize. Ama ne tarihi işte?
Oyunun başındasınız. Bizim oyuna girdiğimiz yer. Bu ne demek ya?
2 tane rakam buldum Asya. 1 ve 9.
Elif, buraya bak, bir şey buldum sanırım. Burada 4 tane çizgi var. Bir tane rakam 4 olabilir mi ha?
Diğeri de 3 o zaman. 1943. Çok kolaymış. Çabuk çabuk gir Asya, çabuk. Hadi.
940. Olmadı.
Sırası mı bozuk acaba? 1943'te ne olmuştu ki?
Vakit daralıyor kızlar. Ya hızlanırsınız ya da bu zamanda tanıdığınız her şeye bay bay dersiniz.
Bir dakika. Oyuna girdiğimiz yerde demişti değil mi?
Evet.
Biz dediği zaman bozanlar.
Yani onların ortaya çıktığı tarih.
1493.
1400.
Çabuk çabuk. Al Asya.
Dur. Yok.
Asya, Asya burayı dene Asya. Çabuk.
Asya iyi misin?
İyiyim, sen? Ya tamam artık çıkar bizi, hadi bitti.
Oo, daha yeni başlıyoruz. Mızıkçılık yok. Oyun giderek zorlaşıyor kızlar. İpuçları da öyle. İyi dinleyin. Bilmeceyi zamanında çözemeyen hiçbir zamana ait olamaz. İpucunuz bu. Hadi kolay gelsin. Bu sefer sadece 14 dakikanız var. Onu da belirteyim.
Asya bunlar birer ipucu olmalı.
Toplayalım hadi. İki tane daha buldum.
Ben bir şey buldum galiba. Bu küplerle buraya bir şey yazmamız gerekiyor herhalde.
Ya! Çıldıracağım ya. Tamam sakinim, sakinim. Salih Hoca olsa şu an ne yapardı? Bize bu durumda şu an ne derdi yani? Bizi...
İş bölümü yapardı Asya'cığım. Şimdi sakin oluyoruz. Ben küpleri arıyorum, sen de derileri. Tamam mı? Başaracağız. Biz o hain zaman bozandan daha zekiyiz. Bunu asla unutma.
Fıkra için teşekkürler kızlar. Ama zaman sizin aleyhinize işliyor.
Bana bak. Bundan sonra senin yeni bir ismin var. Moral bozan.
Gülmeye devam edin ama son gülen ben olacağım.
Aynen öyle. Çünkü algılama sorunların var. Moral bozan. <laughs> Asya. Aa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya 8 harfli bir sürü kelime var. Hangi birini yazayım?
Elif ilk önce sanırım bu yapbozu yapmamız gerekiyor.
Böyle. Tamam. Sonra böyle. Asya, bu saat kadron değil mi? O zaman buraya saatle ilgili bir şey yazmamız gerekmiyor mu?
Ama parçalar eksik olduğu için saatin kaç olduğunu anlayamıyoruz ki.
Tamam saat. Tamam gerisi ne işte ya? Saat kaç?
Tabii ya.
Son 1 dakika.
Çabuk Asya çabuk.
Ya bu ne, bu ne? Saatin kaç olduğunu anlayamıyoruz.
Son 45 saniye.
Asya bilmece neydi?
Bilmeceyi zamanda çözemeyen hiçbir zamana ait olamaz.
Zamana ait olamaz.
Yani?
Yani zamansız. Kelimemiz zamansız. Zamansız hadi. Hızlı sen A'ları bul Asya. A'ları. Z burada. M M. Zaman. Asya neyi bul?
Ne? Ne?
Zaman.
M, hep M, M, zaman.
S.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Heh, neyi kalkacaksın? Ben de S. 1, 2, 3.
Tamam.
2. Bravo.
Tamam. Tamam oldu değil mi? Çözdük işte çözdük.
Şimdi sonraki görev başlıyor. Doğru kapıyı bulmak için 13 dakikanız var. Buyurun.
Çıldıracağım ya!
Hadi Asya hadi.